Saygıdeğer arkadaşlarım, bu Amerikan devşirmesi, Amerikan kuklası, Amerikan hizmetkarı, B O P eş başkanı Tayyip'in iki bin on yedi referandum bu öncesindeki şu konuşmasını bir izleyelim.
Ne AK Parti, ne AK Parti iktidarı hiçbir illegal örgütle, hiçbir terör örgütüyle görüşmez, masaya oturmaz, müzakere yapmaz, bunu böyle biliniz.
Ne diyor? AK Parti, hiçbir AK Parti hükümeti terör örgütüyle görüşmez, müzakere yapmaz, masaya oturmaz. Bunu böyle bilin diye kürsüden höykürüyor değil mi? Evet arkadaşlar. Böyle oynar bunlar. Yine yıllardan bu yana Tayyip'in yancılığını yapan haber spikeri Hande Fırat'la yaptığı şu konuşmayı izleyelim bir de.
Öcalan'a özgürlük söz konusu olabilir mi bu ülkede?
Şimdi bunu AK Parti olarak bize soruyorsanız böyle bir şey olamaz. Ama şu anda ana muhalefete sorarsanız ana muhalefet olabileceğini zaten açıkladı. Hem terörist başı ile ilgili açıkladılar, hem de Selo ile ilgili açıkladılar. Hı hı. Bizim kitabımızda böyle bir şey yok. Yani bunca insanı öldüreceksin, bunca insanın kanına gireceksin. Ondan sonra da kalkıp buna özgürlük diyeceksin. Böyle bir şey olabilir mi?
Ne diyor burada da? P K K ile asla masaya oturmayız, görüşmeyiz, bir anlaşma falan yapmayız diyor. Evet arkadaşlar. Şimdi nerede? Şimdi artık C I A'nın, Thomas Barrack'ın, Öcalan'ın, Dem'in, P K K'nin, P Y D'nin, Y P G'nin kucağında. Onların kucağında oynar şimdi. En önde gelen, en has P K K'ci, B O P'cu.
Bunun amigosu kaset tutsağı, zavallı, acınası yaratık, kaçak ve de haram sarayın arkadan bohçalısı da aynı oranda bopçu değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bunların hiçbir sözüne, hiçbir davranışına güvenemezsiniz arkadaşlar. Bunlarda yiv, set, tutarlılık ya da başka bir ifadeyle omurga yok. Yılan gibidir bunlar. Ama tek yapımcısı, kuklacısı efendilerine karşı sadakatle hizmet ederler. Yani A B D emperyalist hayduduna karşı bunlar sadakatten vazgeçemezler. Bilirler çünkü kendilerini onların getirdiğini. Kendilerinin bir hiçken A B D bunlardaki ihanet potansiyelinin büyüklüğünü keşfedip bunları devşirip nasıl iktidara taşıdığını bilirler. O yüzden A B D'li efendilerine karşı bir kusur ederlerse anında iktidardan tekerleneceğini de bilirler. O yüzden korkularından ona karşı asla yamuk yapamazlar arkadaşlar. Türkiye insanına, Türk insanına karşı ne yaparlar? Her zaman böyle kalıptan kalıba girerek, binbir kalıba girerek, binbir yalan söyleyerek kandırırlar, avlarlar, tuzaklarına düşürürler. Ve en büyük sermayeleri de nedir? Din alıp satmak arkadaşlar. Başka yok verecekleri bir şey. Yani insanları Kur'an'ın deyişiyle Allah'la aldatmak. Aynen iblisin yaptığı gibi arkadaşlar. Ne diyor şimdi? En son işte mecliste demlilerle, sağ tarafına demlileri, sol tarafına Davidson Ahmet'i, Bilderbergçi, Bebecan Ali'yi ve benzerlerini alarak yaptığı görüşmede, konuşmada ve mecliste yine bu demlilerle yaptığı tokalaşmada Birbirlerine gülücükler ve sevgi sözcükleri yağdırdıkları görüşmelerde artık bu işi, yani B O P açılımını nihayete erdireceğiz diyor. Ama o hainane görevi yaparken bile Allah'la, kitapla insanlarımızı kandırmaktan vazgeçmiyor. Alışmışlar arkadaşlar, doğaları gereği bunlar kandıracaklar. Şimdi A B D emperyalist haydudunun B O P projesiyle bunların iktidarlarını sürdürme projesi birebir çakışıyor arkadaşlar. Çünkü bunlar kitle tabanlarını önemli oranda kaybettiler. Artık dürüst bir seçime girip seçim kazanma şansları, imkanları kalmadı. O zaman bu Amerikancı Burjuva Kürt hareketi DEM'i de saflarına çekmek istiyorlar. Dem, Bahçeli, Hüdapar, Sinan Oğan ve benzerleri, Müsavat'ın İYİP'i, Erbakan'ın Meczuboğlu'nun yeniden Refah Partisi, desticisi, çömlekçisi, onlarla beraber artık bir blok, bir ittifak oluşturmak istiyorlar. Kime karşı? C H P'ye karşı arkadaşlar. Çünkü birinci parti C H P. O zaman bunların en büyük hasmı C H P'dir. İşte C H P'nin belediye başkanlarına, belediye görevlilerine, ilçe başkanlarına ve hatta genel merkezine karşı yürüttüğü kanunsuz, hukuksuz operasyonun amacı bu arkadaşlar. C H P'yi kriminalize ederek yetkisizleştirmek, halk gözünde itibarsızlaştırmak ve yeniden kendilerini öbür ittifak ortaklarıyla beraber birinci parti konumuna getirmenin derdindeler arkadaşlar. Bunların hukukla, demokrasiyle, insan haklarıyla, insanlıkla zerre ilgileri yok arkadaşlar.
Bu P K K'liler, Demliler zaten her türlü insani değerden yoksun Amerikan yapımı bir hareket arkadaşlar. Onun işbirlikçileri, meclisteki temsilcileri de böyle. Ne diyor ya Öcalan? Bize karşı olan Kürt ailelerinin, aşiretlerinin kadınlarını, çocuklarını bile öldürün diyor ya. Açık ya, bunu ikrar da ediyor, itiraf da ediyor. Ya çocukları katledin diyen bir hareketten insani herhangi bir duygu ve davranış beklenebilir mi arkadaşlar ya? Beklenemez. İşte meclisteki temsilcileri de aynı. Bir kısım dönek, döküntü, bizim sevirci, soytarı, sahte sol dediğimiz siyah solcularını da etrafına topladılar. İşte DEM diye, P K K diye, P Y D diye, Y P G diye, H D P diye dolanıp duruyorlar. Tayyip deseniz zaten insan düşmanı arkadaşlar. İnsanı hiçbir değer taşımaz bunlar. Daha önce defalarca belirttik arkadaşlar. Yahu en son Pazarcık depreminde bile ordunun sahaya çıkmasını ve depremzedeleri anında müdahale ederek kurtarmasını kırk sekiz saat engellediler arkadaşlar ya. Ondan sonra da büyük oranda engellediler. Ve böylece en az yüz elli bin kurtarılabilecek insanımızın soğuktan, açlıktan, susuzluktan, yıkıntılar arasında hayatını kaybetmesine sebep oldular bunlar. Bunların baş sorumlusu da Tayyip arkadaşlar. İşte o yüzden halkımızın düşmanı bunlar. Halkımızı kuru ekmeğe muhtaç etti. Açlık, işsizlik ve pahalılık cehenneminde yakıp kavuruyor, umurunda değil. Özetçe bunların demokrasiyle, hukukla, insanlıkla her iki blokunda zerrece ilgisi yok. C H P'nin bu bloktan kesin kes kopması gerekir. Yani meclisteki komisyondan çekilmesi ve bu B O P açılımına karşı açıktan tavır alması gerekir. Karşı çıkması gerekir.
İşte o zaman bunların altlarında içtenlikli insanlar rahatsız tabii. O içtenlikli insanları safına çekecektir C H P. Oylarını alacaktır arkadaşlar. Bu Bohçalı'nın M H P'sinin altında da kandırılmış, tuzağa düşürülmüş yığınla insan var. O insanlar da oradan kopup C H P'ye sığınacaktır. Tayyipgillerin altında da var böyle içtenlikli, kandırılmış, avlanmış insanlar. Allah'la aldatılmış insanlar. Tayyipgillerin bu fırıldak gibi döndüklerini gördüğü için Bohçalıgillerle beraber onlardan artık yaka silken ve işsizlik ve pahalılık da yakıp kavurduğu için onlardan kopup uzaklaşan insanların çekim alanı olacaktır arkadaşlar C H P. Yoksa meclisteki o B O P açılımına katıldığı ve oraya destek verdiği sürece Tayyipgillerin C H P'ye karşı yaptıkları bu kanunsuz, hukuksuz operasyonlar boyutlanarak devam edecektir arkadaşlar. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Demek ki burada içtenlikli C H P'ye gönül bağlamış kardeşlerimize uyarıda bulunuyoruz. Hem C H P'nin kurumsal yapısını ve geleceğini kurtarmak, hem de bu Tayyipgiller adlı kaçak ve de haram saray saltanatının daha fazla ülkemize, halkımıza, vatanımıza, doğamıza, ormanlarımıza, ağaçlarımıza, zeytinliklerimize, sokak canlarımıza zarar vermesini engellemek için bir an önce bunları iktidardan tekerlendirmek için bu B O P açılımına açıktan şiddetle karşı çıkmalıdır arkadaşlar. Umarız anlaşılabiliriz arkadaşlar. Biz hep ne diyoruz? On küsür yıldan bu yana ya da altmış yediden bu yana halkımıza bir tek şey istiyoruz, senden anlaşılmak diyoruz arkadaşlar. C H P'li kardeşlerimize de aynı şeyi diyoruz şimdi. Bir tek şey istiyoruz, anlaşılmak. Kalın sağlıcakla.